Merhaba arkadaşlar, şimdi biz havaalanına geldik. Arabamızı park ettik. Havaalanı çok büyük olduğu için tren var havaalanının içinde. Şimdi trene bineceğiz ve terminalimize doğru ilerleyeceğiz. Trenden indik arkadaşlar. Şimdi terminale doğru yürüyoruz. Bir 15 dakika trenle gittik. Bu havaalanı içinde oluyor. Bayağı büyük bir havaalanı yani. JF Kennedy. Dışarısı da bayağı bir soğuk. Maske zorunluluğu devam ediyor. Bakalım. Evet arkadaşlar, boarding pass'imizi aldık. Şimdi gidiyoruz bakalım uçağa doğru. Bir saat sonra uçağımız kalkıyor. Bir saat boyunca buralarda artık gezeceğiz. Evet arkadaşlar, San Francisco'ya indik. 6 saat sürdü. New York'la San Francisco arası. Bayağı bir yorulduk. Uçakta oturmak <laughs> bayağı bir zor oluyor. Şimdi San Francisco'ya indik ve biz burada araba kiraladık. Şimdi arabamıza doğru gidiyoruz. Hava maalesef çok güzel <laughs> değil. Ben biraz daha sıcak olur diye ümit ediyordum ama hava yağmurlu ve bulutlu. Evet arkadaşlar, şu anda treni de bulduk. Havaalanı içinde biraz dolandık. Şimdi araba kiralama yerine gidiyoruz. Oradan arabamızı alacağız ve direkt Berkeley'e geçeceğiz. Orada birkaç terminimiz var, randevumuz var. Ondan sonra bakalım ne yapacağız. Çok şükür şu anda arabamızı aldık. Daha doğrusu arabamıza doğru gidiyoruz. Kredi kartlarını haber vermemiştik başka yere gideceğimizi. Onun için biraz sorun yaşadık. Ama şimdi hallettik ve arabamıza geldik. Arabamız ufacık bir araba. Göstereyim size böyle. Evet arkadaşlar. Evet, nihayetinde otelimize gelebildik. Şimdi otelimize check-in yapacağız. Sonra herhalde bir yerlere bir şeyler yemeye gideceğiz arkadaşlar. Hava güzel, hafiften yağmur atıştırıyor. Bakalım yarın hava nasıl olacak.
Arkadaşlar, biz gece çok geç eve geldik. Hemen tabii ki dinlenmeye geçtik. Şu anda burada sabah oldu. Kahvaltı yapacağız. Otelde kahvaltı da <laughs> veriyormuş. Bakalım neler varmış bizler için uygun. Yani yumurta ve ekmek var burada. <clears throat> Bu tarafta ne varmış? Evet, burada köfte var, <laughs> öyle diyelim. Ekmekler var. Herhalde bizim yiyebileceğimiz reçel çeşitleri. Orada tabii ki cereals var. Kahveler. Bakalım. Herkes bana bakıyor şu anda. Bu ne yapıyor diye. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Şu anda UC Berkeley'deyiz ve UC Berkeley kütüphanesinin önünde duruyoruz. UC Berkeley 1868'de kurulmuş. 350 tane farklı bölüm sunuyor öğrencilerine ve 50 bine yakın öğrencisi var. Şimdi birlikte Batı yakasının en büyük kütüphanesini gezeceğiz. Hadi buyurun. Evet arkadaşlar, UC Berkeley'de şöyle bir simge var. Bu simge 2. Dünya Savaşı'na katılmış olan hocalar ve öğrenciler adına yapılmış. Ve öğrenciler arasında şöyle bir inanç geçiyor. Eğer buna basarsanız o dönem notlarınız güzel olmayacak ve başarısız olacaksınız. O sebepten dolayı öğrenciler kesinlikle üzerine basmıyorlar ve herkes etrafından geçiyor. Evet sevgili Mark Twain, bize neler anlatmak istersiniz? Başarınızı neye borçlusunuz? <laughs> Evet arkadaşlar, UC Berkeley Kütüphanesi'nde ünlü yazar Mark Twain anısına bu yapılmış. Girişte resim çekilebilirsiniz. Her yer mermer. Çok güzel. Gerçekten kütüphanelerin böyle kendine has bir atmosferi oluyor. Tabii ki ben kendimi burada çok iyi hissediyorum.
Mayıs 23 1942'de Amerika'da California eyaletinde Japonya kökenli olan herkesi arkadaşlar kamplara topluyorlar ve Hitler'in Yahudilere yaptıklarını Amerika Japonlara yapmak istedi. Ama Allah'tan oraya kadar <laughs> varmadı. Trump da biliyorsunuz Muslim ban'ı uyguladığında herkes acaba 1942'lere tekrar mı gideceğiz, Japonlara yapılanlar Müslümanlara yapılacak mı diye tartışmalar başlamıştı. Şu anda gül bahçesine geldik. Çok güzel, çok büyük, bakımlı bir yer. Çeşit çeşit güller var. Birkaç tane gül de açmış ama daha zaman <laughs> olmadığı için maalesef bütün gülleri göremiyoruz ama buraya yazın gelirseniz kesinlikle uğramanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, şu anda bir parka geldik. Hava Allah'tan bulutlar gitti, biraz güneşli, ısınıyoruz. Bu parkta cuma namazı kılınıyor. Koronadan dolayı Türk bir grup arkadaş dışarıda namaz kılmak için bir parkın köşesini <laughs> tercih etmişler. Bizim de bundan haberimiz oldu. Şimdi burada cuma namazına katılıyoruz. California'da Berkeley Üniversitesi'nden dolayı, bir de özellikle havanın hep güzel olmasından dolayı ev fiyatları çok pahalı. Zaten yer de çok yok. Buradaki evlerin böyle kocaman kocaman bahçeleri de yok arkadaşlar. Berkeley Üniversitesi'nin etrafındaki evleri 1-1,5 milyondan başlıyor. Ufacık evler, eski evler. Biz bir tane emlakçıyla görüştük. Yani 1 milyonun altında ev bulmak imkansız. Şöyle bir 100-150 metrekare azıcık güzel olsun diyorsanız 1,5-2 milyondan evler başlıyormuş. Ben de sokaktan arabayla geçerken sizlere biraz çekim yaptım. Bu evlerin fiyatı arkadaşlar 1,5-2 milyon en az.
Merhaba arkadaşlar, bugün California'da 3. günümüz ve günü Painted Ladies'i ziyaret etmekle başladık. Buranın özelliği ise bu gördüğünüz evlerin hepsinin farklı renklerde olması. Hatta şu köşedeki ev şu anda piyasada satılıyor. Yaklaşık 6 milyon dolara. Arka tarafından ise San Francisco'nun skyline'ını görebiliyorsunuz. Filmlerde, dizilerde çok meşhur olan bir yer. Arkadaşlar, şu anda Ferry Building Marketplace'teyiz. Gördüğünüz üzere bu Bay Bridge oluyor. Eskiden burası feribotların durağıymış. Sonradan tren istasyonu da eklenmiş. Günde 50 bin tane kişi buradan geçiyormuş. Şu anda organik ürünleri gelip satıyor insanlar. Haftada 3 gün. Çok popular. Herkes buraya uğruyor. Çok kalabalık bir yer. Bahçelerinde yetiştirdikleri ürünleri burada sunuyorlar.
Arkadaşlar, sizi San Francisco'nun simgesi olan Golden Gate Bridge'den selamlıyorum. Golden Gate Bridge hemen burası. Oradan görebiliyorsunuz San Francisco'nun downtown'u var. En yüksek binası olan Salesforce binası da hemen orada. Oradan Bay Bridge'i görüyorsunuz arkadaşlar. Berkeley'e bağlanıyor. Ve önünde de ufacık bir ada var. Bu adanın önemi şu. O ufacık adada arkadaşlar buraya göçmen olarak gelen herkes önce adada duruyordu. Orada sağlık muayenesi yapılıyordu. Eğer uygun bulunurlarsa Amerika'ya giriş yapabiliyorlardı. Aynısı New York'ta da var, Ellis Island diye. Orada aynı uygulamayı yapmışlar. Evet arkadaşlar, otobüsle gezimizi tamamladık. Şu anda Pier 39'dayız. Yani 39. iskeledeyiz. Biraz İstanbul'a benziyor burası. Bol bol balık restoranlarının olduğu yer. Ufak ufak restoranlar var. İnsanlar buraya herhalde eğlenmeye geliyor. Bayağı kalabalık. Çok güzel bir atmosferi var. Evet arkadaşlar, California gezimizin sonuna geldik. Şimdi birazdan uçağa bineceğiz. New York'a tekrar geri döneceğiz. Birçok soru gelmiş ki California ziyaretinizin ne kadar maliyete geldiğini merak ediyoruz diye. Ben de hemen açıklama yapayım. Biz 2 hafta önce biletlerimizi aldık ve kişi başı 200 dolar ödedik. Eğer daha önceden ayarlarsanız 100-150 dolara rahatlıkla bulabilirsiniz. 3 yıldızlı bir otelde kaldık. Çok öyle şey değildi yani. Geceliği 100 dolar. Ufak bir araba kiraladık. Günlüğü 50 dolar. Sonra bir de bir tura katılmıştık. Kişi başı 55 dolar da onu ödedik. Bunun Benzini ve köprü parasıyla birlikte iki kişi için neredeyse 1000 dolar kadar bir maliyeti oldu. California çok güzel bir yer, <clears throat> yeşil bir yer. Buraya bahar gelmiş. New York'ta daha yerlerde kar var, soğuk ama burada çiçekler açmış. Çok güzel bir ortam. Yeşilliği çok güzel, insanları çok güler yüzlü. Havası çok güzel. Sokaklarda, caddelerde mesela bisiklet yolları var. Çok dikkatimi çekti çünkü Avrupa'da bunlara çok rastlıyoruz. Bunlar güzel yanları. Gezmek için gerçekten güzel bir yer. Ama diğer yandan da evsizler çok. Yani herhalde belediyeler müsaade ettiği içindir bazı bölgelerde, bazı sokaklarda evsizler böyle kontraplakları falan birbirlerine çakarak böyle ev yapmışlar. Çadır kent kurmuşlar resmen. Onları da gördük. Karavanlarda yaşayanlar çok. Yani bazen sokak boyunca karavanlar arka arkaya durmuş. İnsanlar orada yaşıyorlar. Bunları görünce de çok üzüldüm. Çünkü bu kadar zenginliğin içinde böyle bir fakirliğin olması herhalde ev fiyatlarından kaynaklanıyordur. Çünkü New York'a bakarak burada ev fiyatları 2-3 kat daha pahalı. Bu beni üzdü. Yani buranın da gerçeği herhalde böyle çünkü New York'ta da evsizler var. Ama oranın hava şartları <laughs> müsaade etmediği için tabii bu kadar çok dışarıda kalamıyorlar. Burada hep bahar havası olduğu için insanlar sistem kurmuşlar, sokaklarda yaşıyorlar. İlginçti, üzüldük. Görünce tabii ki insan şükrediyor. Genel anlamda California güzel bir yer. Eğer gelip ziyaret etmek isterseniz mutlaka gelin görün derim. Ve New Yorklu Gelin'i de takip edin arkadaşlar. Sayfama abone olun, Instagram'dan da takip alın.